Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 30 Kasım 2023 günlerden Perşembe. Herkese iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün Kasım ayının son günü, Romanya'da milli tatil var. Yani ulusal tatil günü. Öncelikle bize abone desteği veren, yayınlarımızı beğenen izleyicilerimize gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ali Hakan Doğanız gibi arkadaşlarımız sağ olsunlar bize övgü dolu cümleler yazmışlar. Yani bu Schengen konusunu Türkçe olarak dünyada hiç kimsenin bizim kadar incelemediğini, irdelemediğini belirtmişler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizim bir önemli bir şeylerimizden birisi de genelde boş bulduğumuz alanları, yani kimsenin el atmadığı alanlarda ilkleri gerçekleştirmek şeklinde bir şeyimiz, hayat sürdük. Yani yayıncılık hayatı boyunca da hep öyle oldu. Mesela Romanya'da satılan günlük gazeteyi Almanya'da basmak ya da Avrupa genelinde satılan günlük bir gazeteyi Romanya'da basıp Avrupa genelinde satmak gibi. Almanya'da, Hollanda'da, burada pek çok o yönlü çabalarımız oldu. Ama biz hep isteyerek yaptık, severek yaptık. İşin diğer boyutu o kadar çok şey değil, önemli değil. Ali Hakan Bey gibi o yönlü de bizi en azından insanların yani yaptığınızın görülmesi şeyi bu önemli bir hadise. Yani onun hissedilmesi, görülmesi sizin gücünüzü, çabanızı da daha fazla artırır, şey yapar. Şimdi efendim ben dün akşam <clears throat> bizi izleyenler bilirler, bir söz verdik. Bugün Başbakanla, Romanya Başbakanı ile buluşma ihtimalimiz, yani buluşma derken bir araya gelme ihtimalimizin olduğunu bir etkinlikte, o ihtimalin gerçekleşmesi halinde kendisine bu Schengen oylamasıyla ilgili <clears throat> konuyu soracağımı söylemiş idim. <clears throat> Ama maalesef bugün söz konusu etkinlik gerçekleştirildi. Bu bir Türk iş adamının alışveriş merkezinin içerisinde bir mağazanın açılış töreniydi. Başbakan katılamadı ama Senato Başkanı katıldı. Pek çok işte Çevre Bakanı katıldı. Pek çok milletvekili katıldı. Orada biz bir milletvekiline, iktidara yakın bir milletvekiline konuyu sorma fırsatı buldum. Bu işte yani şu ana kadar 4-5 Aralık'ta Romanya, Bulgaristan Schengen'in gündeminde olacak ama oylama yapılmayacak iddiasının başka bir dayanağı yok çünkü. Bu milletvekilleri bu çerçevede açıklama yapıyorlar. Onlar da bu açıklamayı kimin yaptığını, nereden duyduklarını söylemiyorlar. Hot News'in bu açıklamayı haberleştirdiğini ya da kendine ait yorum yaptığını dün zaten söylemiş idik. Şimdi benim sorduğum milletvekili, Romanya parlamentosunda iktidara yakın bir milletvekili, ben sorunca güldü. Nereden biliyorlarmış ki dedi. Oylama yapılmayacağını nereden biliyorlarmış ki dedi. Ya, çok fazla bir şey söylemedi, konuşmadı ama nereden biliyorlarmış ki dedi. Şimdi milletvekilinin bu şekildeki cevabı doğrusu beni düşündürdü yani. Şey yaptı. Hakikaten son 10 gündür ya da 10 günlük yayınımızı gözünüzün önüne getirin. 10 gündür kimsede ses yok. Ne aleyhte ne lehte. Romanya Başbakanı esip gürlüyordu. Ne alakadar Schengen'e girmezsek diye. Avusturya'da her gün birisi konuşuyordu. İşte biz Romanya'ya, Bulgaristan'a karşı değiliz. O noktaya gelmişlerdi. Ama Schengen'in kendisi sakat, şu bu. 10 gündür bu konuda konuşan hiç kimse yok. Sanki bir sessizlik mutabakatı sağlanmış. Herkes susuyor. Avrupa Birliği yetkililerinde de bir şey yok. Açıklama yok. Olumlu ya da olumsuz. En son ortada Avrupa Parlamentosu'nun bir komisyonunda alınmış bir şey var, karar var. O da yaklaşık herhalde 10 gün oldu. Dolayısıyla bu sessizlik neye alamet? Bunu göreceğiz. Yani şimdi olumsuz olacaksa en azından Bulgaristan ve Romanya'da kamuoyunun hazırlanması lazım. Acaba bu milletvekillerinin cevapları buna yönelik bir açıklama mı? Yalanlanmadı da, doğrulanmadı da milletvekillerinin bu şeklindeki görüşleri. Onlar da nereden bildiklerini, kimin açıklamasına dayanarak böyle bir yorumda bulunduklarını bilmiyoruz. Yani bugün de Roman basınında bu konuyla ilgili yani Eugen Tomac'ın dünden yapılmış bir açıklaması var. O diyor ki Romanya'nın bu fırsatı kaçırması beni öfkelendiriyor diyor. Böyle bir cümle kullanmış yaptığı açıklamanın içerisinde. Romanya'nın bu fırsatı kaçırması beni öfkelendiriyor. Başka bunun dışında şey de yok. O Rareş Bogdan da sustu. Yani o açıklamayı yaptı. Ondan sonra bir daha o da açıklama yapmadı. Bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman ortada Ne karalar bağlanacak bir durum var ne de sevinilecek bir durum var. Dolayısıyla bekleyip görmekten başka yapılacak bir şey kalmıyor. Görünüş böyle. Yani biraz evvel dediğim gibi bir sessizlik mutabakatı var. Ama bugün sordum Roma milletvekilinin, Romanya Parlamentosu milletvekilinin yani nereden biliyorlarmış ki oylama yapılmayacağını deyişi amiyane tabirle oldukça manidar geldi bana. Yani o söyleyiş tarzı böyle bir şeyin olmadığı şeklinde. Şimdi onunla beraber bu arada bugün Roman basınında yer alan bir şey, tuhaf bir haber, tuhaf da değil ama şey bir haber. Avusturya askerinin giydiği botlar Romanya'da üretiliyormuş. Ve buna Avusturyalılar hoşnut olmamışlar, karşı çıkmışlar. Esasında Avusturya ordusu bu botları, asker botlarını Avusturyalı bir iş adamında alıyormuş. Ama o iş adamı da bu asker botlarını Romanya'da üretiyormuş. Bir çift bot 140 euroya Avusturya ordusuna satılmış ve 35 bin çift bot satılmış. Bu haberi Roman basınında gördüğümüze göre yani kendilerine biraz yani gurur payı çıkarır gibi bir havada bu haber okuyucuya takdim edilmiş, şey yapılmış. Böyle bir haber var. Başka iki ülke ilişkileriyle ilgili de bir habere rastlamak mümkün değil. Yani şey gözükmedi. Önümüzde işte yarın ayın biri kaldı burada 5 gün. <coughs> Dolayısıyla bekleyip göreceğiz. Olumlu ya da olumsuz bir tahminde bulunmak için tahmin zaten doğru bir tabir de değil, şey değil. Kaldı ki siyasette hiçbir zaman 2 artı 2 4 etmiyor. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Ben size konuyla ilgili bir yıldır, bir yıldan hatta fazla bir süredir işin nerede ne olup bitmişse, olup biteni aktardık. Ha, tamam kendi yorumumuzu söyledik, kendi gözlemimizi söyledik falan ama yani bunlar analiz şeklinde, değerlendirme şeklinde sonuç şöyle olacak ya da böyle olacak diye bir şeyde bulunmadık. Bulunacak gibi de değil. Çünkü dün de bahsettim. Geçen sene son 10 güne kadar Avusturya problem olarak gözükmezken oylamada gittiler hayır oyu kullandılar. Ya bu sene de son 10 güne kadar, işte son 10 gündür kimsenin ses soluğu çıkmıyor. Avusturya'nın da ses soluğu çıkmıyor. Romanya'da da ses soluğu çıkmıyor. Bekleyip göreceğiz. Yani bizim bilmediğimiz neler oluyor, neler bitiyor, onun da şeyinde değiliz. Farkında değiliz. Daha doğrusu bilgimiz yok ne olup ne bittiğiyle ilgili. Yani kabaca Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e giriş konusu böyle. Yani şu anda olumlu, olumsuz bir söz söylenebilecek noktada değiliz. Yani bence ikisi de birbirine eşit mesafede. Yani şey değil. Oran olarak birbirlerinden farklı değil. Öte yandan Semih Korkut adlı izleyicimiz Bulgaristan'ın işte önümüzdeki yıl, yani yeni bir ay sonra Euro'ya geçeceğini, maaşları euro olarak alacaklarını yazmış, söylemiş. Bununla da ilgili birkaç söz etmek isterim. Ben şey yaparım. Yani euroya bir ülkenin euro para birimini kullanmaya başlamasının getirdiği en ağır şey fiyatların euroya endekslenmesi. Yani pahalılık. Hollanda euroya geçtiği zaman ben o ülkede yaşıyordum. Almanya euroya geçtiği zaman o ülkede yaşıyordum. Yani o zaman neydi? İşte 1 euro 2 Alman markına eşitti. Yani bir şeyin fiyatı 2 Alman markına satılırken bir süre sonra onun 2 euroya 2 euro olduğunu gördük. Yani para birimi eşitlendi. Hollanda'dayken de öyle. Euro'ya geçildiği zaman piyasada bir durgunluk ve pahalılığın beraber geldiğini gözlemlediğimi söylemek isterim. Yani ben iki ülkenin euroya geçişine şahitlik ettim. Yani diğerleri de benim o bölgede bulunduğum dönemde geçti ama o ülkelerde doğrudan yaşamadığımız için işin şeyinin farkında değilim. Yani Bulgaristan şimdi euroya geçiyorsa bugün işte 2 levaya aldıkları bir şeyin, yani 2 leva sanıyorum 1 euro ediyor. Bir süre sonra 2 euroya satıldığını göreceklerini söylemek kahinlik olmaz yani benim için şey değil. Gözlemlediğimiz şey bu. Yani bu da aşağı yukarı ne yapıyor? %100 fiyat artışı anlamına geliyor.
Ha, iyi midir, kötü müdür gelince bu ayrı mesele. Yani benim bu Batı'da gazetecilik yaptığım dönemde Hollandalılar Euro'dan nefret ediyordu yani. Ve ellerinden gelse bir an evvel dönmek istiyorlardı. Almanya'da aynı şekildeydi o yıllarda. Alman markına geri dönmek istiyorlardı. Şey yapıyorlardı. Çünkü Euro hayat pahalılığı getirdi. İşte fiyatlar şeye endekslendi. Yani 2 levaya bugün Bulgaristan'da bu kalemi 2 levaya alıyorsanız misal euro gelince bugün nedir? İşte farz edelim 1 euro 2 leva ise 50 euro sente almayacaklar. 2 euroyu alacaklar. Bir süre sonra fiyatların böyle olduğunu olacağını görecekler. Bu konudaki gözlemimizi de bu şekilde aktarmış olalım. Evet efendim, bugün aktarabileceklerimiz bu kadar. Yarın akşam saat 19'una görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.